Hepinize merhaba sevgili öğrenciler. Matematik Çok Gıcıksın kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte 5. sınıf matematik 2. yazılı sınavına hazırlık çalışmaları yapacağız. Videolarımızın açıklama kısmında bir tane Drive dosyasının linki var. Bu linke tıkladığınızda bu çözdüğüm soruların PDF formatını indirebilirsiniz. Hatta çıktısını alıp benimle birlikte, kağıt kalemle birlikte benimle çözerseniz sınavdan 100 alacağınıza inanıyorum. Sınavda bu soruların birçoğu karşınıza birebir aynısı gelebilir. Birebir aynısı gelmediğinde bile benzerleriyle karşılaşacaksınızdır. Tabii ki videoya geçmeden önce ne diyoruz? Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videolara yorum yazıp like atmayı unutmayınız diyoruz ve de ilk sorumuza başlayalım. Kalanlı bir bölme işleminde bölen 15 bölüm 10 ise demiş. Bakın hemen yazdık. Bölen 15 bölüm 10 ise bölünen sayı en fazla kaçtır? Hocam kalanı vermedi. Güzel. Şimdi kalanı bizim yorumlamamız lazım. Kalan bölenden küçük olmalı. 15'ten küçükse kalanın alabileceği en büyük değer 14'tür. 14'ten 0'a kadar tüm değerleri alır. En küçük deseydi 0 değerini verirdim. En büyük dediği için 14 değerini verdim. Şimdi bölüneni bulmak için ne yapmamız lazım? 15 ile 10'u çarptık. 150. Üzerine 14'ü ekledik. 164 seçeneği ile cevabımız nerede yer aldı? Denizli'de yer aldı diyoruz. Evet, şimdi ikinci sorumuza geldiğimizde 7250 TL'ye bilgisayar alan Fatih 2450 TL peşinat verdikten sonra kalan borcunu 6 ay eşit taksit yaptırıyor. Ne demek? Diyor ki yani bilgisayarın parasından 2450 lirayı düşürelim. Sonra kalan parayı kaça bölelim diyor? 6'ya bölelim diyor. Taksitin tutarını bul diyor. Biz de bu yaptığımız işlemle taksiti bulmuş olacağız. Şimdi şurada yapalım. 7250 idi. 2450'sini verdi. 0, 5'ten 5 çıktı 0, 12'den 4 çıktı 8. Bakın şurada yazayım. 12'den 4 çıktı 8, 6'dan 2 çıktı 4. Taksitle ödemesi gereken tutar 4800. Şimdi biz bunu 6 taksite böleceğiz. 48'in içerisinde 8 defa 800 yanıtımız nedir dedik? Ceyhan'dır dedik. 1 saatte 90 kilometre yol alan bir otobüs <laughs> konuşamadık. Burayı kesmiyorum. Siz de görün dilimizin sürçtüğünü. Gideceği yere ulaşması için 250 kilometre yolu kalmıştır diyor. Tamam. 90 kilometre gitti. 1 saat gitse 90 gider. 2 saat gitse 90 çarpı 2. 8 giderse 90 çarpı 8'den kaç kilometre gitti? 720. Diyor ki 250 metre daha yolu var. Daha bunun üzerine 250 daha koy diyor. Buraya eklersek 0, 7, 9. Aa ne güzel üst üste geldi cevaplarımız. 970 oldu. Bir diğer sorumuz da işlem önceliği sorusu. İşlem önceliğinde önce çocuklar kuvvet hesaplamalısınız. Kuvvetten sonra parantez içi, sonra çarpma veya bölme, toplama veya çıkartma. İşlem öncelikleri aynı olan sayılar varsa soldan sağa başlamalısınız. 4 üzeri 3, 4, 16, 64. 3 üzeri 2, 3 çarpı 3'ten 9. Kuvvetleri hesapladım. Şimdi işlem önceliğim parantez içerisine geçti. 9 ile 6'nın çarpımı 54 yaptı. 64'ten 54'ü çıkartırsak cevabımız ne geldi? 10 geldi.
1 bölü 13 büyüktür 1 bölü üçgen sıralamasında üçgen yerine yazılabilecek en küçük doğal sayı demiş. Bakın 1 bölü 13'ün büyük oldukları 1 bölü 14, 1 bölü 15, 1 bölü 16, 1 bölü 17, 1 bölü 18, 1 bölü 100, 1 bölü 1000. Bunların arasındaki en küçüğü hangisidir? 14'tür. Yani cevabımız Ceyhan'da yer alıyor. 14'te yer alıyor. Bakın buradaki mantığınız şu. 1 milyar dolar var, 13 kişi paylaşmışsın. 1 milyar dolar var, 12 kişi paylaşmışsın. Hangisi daha büyük olur? 12 daha büyük olur. O zaman 12'yi yazamam. Buraya neleri yazmam lazım diyorum. 13'ten büyük olan, yani 13 kişi paylaştığında mı çok alırsın, 14'te mi? 13'te. 13 kişinin paylaştığında çok alırsın, 15'te mi? 13'te daha çok alırsın. Yani birim kesirlerde bu mantığı unutmayacağız. <clears throat> Kesrin tam sayılı kesir olarak gösterimlerinden biri değildir. Diyor ki şıkları dene. Şimdi bakın şıklardaki tam sayılı kesirleri bileşik kesire çevireceğiz. Nasıl çeviriyoruz? 4 ile 5'i çarpıp üzerine 1 ekliyorum. 4 kere 5 20, 1 daha 21 bölü 4. Bu da 21 bölü 4. 4 ile 4'ü çarpıyorum 16. Üzerine 5 ekliyorum 21. 21 bölü 4 bu da oldu. 4 ile 3'ü çarptım 12. Üzerine 7 ekledim 19. 19 bölü 4 bu olmadı. 4 ile 2'yi çarptım 8. Üzerine 13 ekledim 21 bölü 4. Bu da oldu. Cevabımız nedir? Ceyhan'dır. Hangisi 3 tamdan büyüktür? Bakın bunun 3 tam olması için 15 veya 15 parçadan büyük olması lazım. 5'in 3 katından bu değil. 4, 4'ün 3 katı ne yapar? 3 tam olması için 4'ün 3 katına ulaşması lazım. 12. Bu 3 tamdan büyük. Cevabımız bu. 3. 3'ün 3 katı ne yapar çocuklar? 9. Yani 9 parça olursa 3 tam olur. Bu olmaz. 2'nin 3 katı 6 yapar. Bu da 3 tamdan küçüktür. Cevabımız Bursa'dır diyoruz. Evet, bu tip sorularda öğrencilerimiz bazen şaşırıyor. Ne yapacağını şey yapamıyor, karar veremiyor. Bakın çocuklar, kesirlerde eşitlik varsa paydalarını eşitleyin. Altın kural olarak bunu düşün. Eşitlik varsa paydalarını eşitleyeceğim diye düşün. Burayı neyle genişleteceğim eşit olsun diye? 5 ile. 5 ile genişlettiğimizde 25 bölü 30 eşittir üçgen bölü 30 oldu. 30'lar eşitse bunların da eşit olması lazım. Bu üçgenin yerine ne yazmamız lazım? 25. Çağlar Bey 6000 TL olan maaşının 20'de 3'üyle evinin aylık kirasını ödemiş. Buna göre evinin kirası diyor. Yani 6000'in 20'de 3'ünü 6000'i 20'ye böl, 3 parçasını al diyor. Önce 6000'i 20'ye bölelim. Bakın pratik böldüm, sıfırları sildim. 600'ün içerisinde 2, 3 defa. Şimdi bu 300'den kaç tane olsun dedi? 3 tane. 300 ile 3'ü çarptım. 900 ile cevabımız Denizli'de yer alıyor. <clears throat> Bir su deposu 9'da 5'i doludur demiş. Tamam. Depoda 100 litre su olduğuna göre 9'da 5'inin kaç olduğunu söylüyor bize? 100. Yani 5 parçası 100 ise şurada yapayım. 100'ü 5'e böldüğümde bir parçamın kaç olduğunu söylüyorum? 20. Bu parçalardan elimizde kaç tane var? 9 tane. 20 çarpı 9 deponun tamamını verir. Bize neyi soruyor? Deponun tamamını soruyor. Cevabımız nedir? Ceyhan'dır. Üzerine ne kadar daha su eklenmelidir deseydi 100'ü 180 yapmak için kaç litre suya ihtiyacımız olurdu? 80'e ihtiyacımız olurdu diyoruz. Şimdi baktığımızda birinin paydası 4, diğerinin paydası 12. Bakın çocuklar, altın kural, paydalar eşitlenecek. Burayı neyle genişlettik? 3 ile. Genişlettiğimizde 9 bölü 12 eksi 5 bölü 12'den 4 bölü 12 yaptı. Hocam şıklarda yok. İşte biz burada sadeleştirme işlemini devreye sokuyoruz. 4'ü 4'e böldüm 1, 12'yi 4'e böldüm 3. Cevabımız Bursa'da yer alıyor. Bir sepetteki yumurtaların 5'te 3'ü beyaz, diğerleri kahverengidir. 5'te 3'ü beyaz, diğerleri kahverengi ise 5'te 5'ten 5'te 3'ü çıkartırsam 5'te 2 kalır. Bu da neymiş? Kahverengi. Sepette 32 tane kahverengi yumurta varmış. Yani 5'te 2'si kaça eşitmiş? Neredeydi 32? Ha, yukarıdaydı pardon. 5'te 2'si kaça eşitmiş? 32'ye. 5'e bölmüş, iki parçasını almış, 32 etmiş. 32'yi 2'ye böldüm. 16. Bu 16'dan 5 tane var. 16 çarpı 5 de 80. Tüm yumurtalar 80. Peki beyazları sorsaydı 80'den 32'yi çıkartarak bulabilirdim veya 80'in 5'te 3'ünü bularak da alarak da bulabilirdik. Bir yolcu otobüsünde koltukların 6'da 2'si boştur demiş. Otobüse ilk durakta 18 yolcu bindiğinde oturacak koltuk kalmamıştır. Yani bu 18 yolcu otobüsü doldurdu. Doldurduğu kısım neresi? 2 bölü 6'sı. 2 bölü 6'sı kaçmış? 18. Yani 6'ya bölmüş, iki parçasını almış, 18 etmiş. 18'i 2'ye bölersem bir parçası 9. Bu parçalardan elimizde kaç tane var? 6 tane var. 9 çarpı 6'dan 54. Bu otobüsümüz kaç kişiliktir? 54 kişiliktir. Bir baba 16 tam 1 bölü 2 kilogram ağırlığındaki çocuğu ile birlikte baskülün üzerine çıkmış ve de ekrandaki sayı gözükmüş. Ekranda kaç kilogram gözüküyor? 86. Babanın tek başına basküle çıkarsa göreceği sayı ne olur diyor. Yani 86'dan neyi düşürmem lazım? 16'dan 1 bölü 2. Bak şimdi 86'dan 16 çıkarsam ne kalır çocuklar?
70 kalır. 70'ten de 1 bölü 2 yarımdır. 1 bölü 2 çıkartacağım. 69 tam 1 bölü 2. Hocam böyle pratik çözebilir miyim? Elbette. Daha makul. Şimdi hocam başka türlü nasıl çözerdim? Bak şimdi gösterelim. Uzun yolu. 16 tam 1 bölü 2'yi bileşik kesre çeviriyoruz. 2 kere 16 32, bir daha 33 bölü 2. Ağırlığımız kaçtı? 86 idi. 86 bölü 1 eksi 33 bölü 2. Burayı 2 ile genişlettik. 12, 16, 17 eksi 33 bölü 2 dedik. 2'den 3 çıktı 9, 6'dan 3 çıktı 3, 139 bölü 2. Sonra bunu tam sayılı kesre çevirdik. Hocam çok uzun. Evet. Diğer türlü daha pratik gördüğünüz gibi. 8 defa, 9 defa 18, 1 kaldı. Yani 69 tam 1 tam 69 tam 1 bölü 2 geldi. Hangisi pratik? Diğeri. Hadi diğerini bir daha anlatalım. 86 idi ya. 86'dan 16'ya çıkarttım. Kaç kaldı elimde? 70 kaldı. 70 tane tamdan da buçuk çıkarttım. Yani yarım çıkarttım. 69 tam 1 bölü 2 kaldı diyoruz. Üç kardeş annelerinin yapmış olduğu pizzayı aşağıdaki gibi paylaşmıştır. Ecem bu kadarını, Buse bu kadarını, üçüncüsü Serpil de kalanını almış galiba. Altın kural neydi? Payda eşitle. Bu 12. Bunu kaçla genişlettim o zaman? 4 ile genişlettim. Burası da 4 bölü 12 oldu. 5 bölü 12 artı 4 bölü 12'den bu ikisinin toplamı 9 bölü 12'dir. Serpil'e ne kadar kalır? 3 bölü 12'si. Hocam şıklarda yok. Evet yok. Hemen sadeleştirelim 3 bölü 12'yi. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 4. Hocam yine şıklarda yok. Sakin ol. 4'te 1'i nedir? Çeyreğidir diyoruz. Evet, klasik sınavlarda gelebilecek bilginizi ölçmek için güzel sorulardan birisi. Verilen sayıları sayı tablosunda uygun ifadeyle gösteriniz. Bakın. Burası birler. Birler basamağına 6. Şöyle sayıyı yazdığımızda kendi kendine çıkacak zaten. Şimdi birler basamağında 6 var. 6 çarpı 1'den basamak değeri 6. Onlar basamağında 5 var. 5 çarpı 10'dan 50. Yüzler basamağında 3 var. 3 çarpı 100'den 300. Onda birlerde 2 var. Onda 2. Yüzde birlerde 4 var. Yüzde 4. Binde birlerde 7 var. Binde 7. Okunuşu ne? Tamında ne var? 356. 356 tam. Burada tam yazıyor, size bakayım derken <laughs> yamuk yazdık. Kaçta en son hangi basamağa gelmiş? Binde. O zaman okuyorken burayı bindeye ekledik. Binde 247 dedik.
Evet, yukarıdaki eş karelerden oluşturulmuş bir şeklin üzerinde 2 bölü 3 kesine denk bir kesir oluşturulmak isteniyor. Öncelikle burada kareleri saymalıyız. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Hocam burada bir tane 6 var. 6 çarpı 4'ten 24. Doğru. Şimdi kaç tane karemiz varmış bizim burada? 24 tane. 3'te 2'ye denk diyor ya, 3'te 2'yi 8'e genişletip bunun paydasını da 24 yapalım. 16 bölü 24. Kaç tane taramam lazım o zaman benim buradan? 16 tane diyoruz. Aşağıdaki verilen kesirlerden hangisi sayı doğrusunda 2 ile 3 aralığındadır? Yani şimdi bu tamı yok. Bakın 17'yi 10'a bölsem 1 tam olur. Olmaz. Burada bu olur. <laughs> Bu olur. Bunu gösterelim size. 25'i 12'ye bölsek 2 tam. Ne kaldı burada? 1. 2 tam 1 bölü 12. Hangi aralıkta çizilecek? 2 ile 3 aralığında. Burada 1 tam var, 2 tam yok. Cevabımız Ceyhan'dır diyoruz. Ayşe teyze 2 litre su, 1 bölü 2 litre vişne, 1 tam 3 bölü 8 litre elma ve bir miktar ananas kullanarak 5 litrelik karışık meyve suyu yapmak istiyor demiş. Tamam, güzel. Buna göre Ayşe teyzenin kaç litre ananas suyuna ihtiyacı vardır demiş. Şimdi bakın 2 litre su dedi. Tamam. Artı 1 bölü 2 litre vişne dedi. Bunu da ekledim. Artı üzerine 1 tam 3 bölü 8 ekledim. Hocam buradan sonra ne yapacağım? Tamlar kendi arasında, kesirler kendi arasında. 2 tam, 1 tam daha, cepte kaç tam var? 3 tam. Şimdi 1 bölü 2 ile 3 bölü 8'i toplattırayım size. Paydaları eşit mi? Hayır. O zaman bunu neyle genişlettin? 4 ile. 4 bölü 8 artı 3 bölü 8 dersem payda aynen yazılır, paylar toplanır. Tamında ne vardı? 3 vardı. 3 tam 7 bölü 8 oldu kesrimiz. Ya silip bir daha yazalım. 3 tam 7 bölü 8 oldu. Ay, yazamadım. Siz anladınız ama. Şimdi toplam kaç litrelik oluşturmak istiyoruz? 5 litrelik. 5'ten bunu çıkartmam lazım. Hocam 5'te hiçbir şey yok. 5'in altına hemen hocanız bir tane gizlediği biri yazdı. Burayı da bileşik kesre çeviriyorum. 8 kere 3 24, 7 daha 31 bölü 8. Arada eksi var. 5 bölü 1. Bunun paydasını neyle genişletiyoruz? 8 ile. 40 bölü 8 eksi 31 bölü 8 dediğimde 9 bölü 8 gelir. Bu da hangi seçenekte yer alır? Ceyhan'da yer alır. Evet, geldik modelleme sorumuza. Genelde öğrencilerimizin zorlandığı soru tiplerinden birisi. Bakın modellemede sonucu gösteren yerimize bakarız. İlk ben genelde bunu tavsiye ediyorum. Bak bu yeşil sonucu göstermiş. Sıfırdan en son gelinen mesafeyi göstermiş. Sonucum ne? 1 tam 2 bölü 4. 1, 2, 3, 4 var. 4'te 1, 4'te 2. 1 tam 2 bölü 4 veya 1 tam 1 bölü 2 fark eden bir şey yok. Ben direkt sonuçlara odakladım kendimi. Burası olmaz. 1 tam 2 bölü 4 Ceyhan. Hocam bu kadar kolay çözülür mü? Elbette. Peki 2 tane 1 tam 2 bölü 4 olsaydı bu sefer işlemlere odaklardık kendimizi. Bakın işlemleri nasıl? Sıfırdan başlamış. Önce buraya gelmiş. Sonra geri gittiğine göre çıkartma işlemidir. Sıfırdan başlamış. Şuradaki kesri yazalım bak. 1, 2, 3, 4. Burası 2 tam 4'te 3. Önce nereye gelmiş? 2 tam 4'te 3'e gelmiş. Sonra geri gitmiş. Bak geri gittiği yerlere bakayım. Kaç tane gitti? 1, 2, 3, 4, 5 tane gitti. 5 tane de 1 tam 1 bölü 4'tür. Bu ikisi birbirinden çıktığında cevabımız yine ne olur? Ceyhan olur diyoruz. Evet, geldik buraya. Yine öğrencilerimizin çok kafasını karıştıran şeyler. Hocam ben burada genişleteceğim mi? Çocuğum her zaman genişletmek zorunda değilsin. Bazen de ne yapmayı tercih edeceksin? Daraltmayı tercih edeceksin. Kaçla daraltalım bunları? 5 ile. A artı 2 aynen duruyor. Bölü 8. 25'i 5'e böldüm 5. 40'ı 5'e böldüm 8. Şimdi bak paydalarımız eşit oldu mu? Buraya kadar okey miyiz? A'nın 2 fazlası 5 edecek. 5'ten 2 çıkartırsam A'nın değeri çıktı. A kaç? 3. B eksi 1 bölü 12 eşittir 2 bölü 3. Hocam burada 12 var, 3 var. Burada da mı daraltayım? Hayır, bak burada da hangisi kolayına geliyorsa hep onu yapacaksın bak. B eksi 1 bölü 12, 8 bölü 12. Demek ki B'nin 1 eksiği kaç yapacak? 8. Bak B'nin 1 eksiği 8 ise B sayımız burada kaçtır dedik? 9. Neyi istemiş bizden sorunun kökündeki hedefimiz ne? A çarpı B. 9 çarpı 3'ten 27 gelir diyoruz. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu yanlıştır demiş. Hemen kontrol edelim. Paydalar aynı. 2 ile 1'i topla 3, 5 aynen yazıldı, doğru. 3 tam üzerine 4 bölü 7 eklenirse 3 tam 4 bölü 7 yazılır, doğru. Bakın burayı pratik yapacağım. Bunun pratiğini bilmiyorsanız da öğrenin. Bununla bunu çarp. Bundan bunu çıkart demiş. 2 kere 2 4, 1 çıktı 3 bölü 2 doğru. Burada ne yapmış? Payları kendi arasında, paydaları kendi arasında çıkartmış. Böyle bir sorumuz, böyle bir soru çözme şeklimiz yok. Bir diğer yazılı kağıdımıza geldiğimizde ilk sorumuza başlayalım. Binler bölü 256. Bakın burada eleme yöntemini kullanın. Bir daha gelin buraya. <clears throat> Evet, şimdi bir diğer yazılı kağıdımıza geldik. Burada bu tip sorularda önce eleme yöntemini kullanın. Binler bölü 256 dedi çocuklar. İlk bakacağınız yer binler bölü olsun. 105 var, olmaz. 105 var, olmaz. 256, 256 olur. Milyonlar bölü 105 dedi. 105, 105 olur. Bak yine eliyorum. Birler bölü 82 olur. Burada 820 var, olmaz. Cevabımız nedir? Denizli'dir. Yukarıdaki okunuşu verilen sayı kaçtır? Bakın yine eleme yöntemini şıkları kullanarak rahat çözmeye çalışacağız diyoruz. 17 milyon 309 bin dedi. Bak 17 milyon, milyonlarda 17 olacak. Burada 173 var, burada 17 var, 17 var, 17 var. 309 bin dedi. 390 var gitti. 309 var kaldı. 39 var gitti. Cevap ne oldu? Ceyhan.
Oldu. Yukarıdaki sayıların hangilerinin milyonlar basamağında 2 rakamı vardır? Bak, milyonlar basamağında 0 var. İçinde 1 olanları gönderdim. Milyonlar basamağında 0 var. İçinde 3 olanları gönderdim. Hocam diğerlerine bakmadık. Bakmayalım, ne yapayım? 2 ve 4 kaldı. Ama al hadi senin için bakayım. Bir burada 2 var, bir de burada 2 var diyoruz. Rakamları birer kez kullanarak oluşturulan 5 basamaklı en büyük sayı ile hedef verdi. Önce bir sayı oluşturacağım. 5 basamaklı en küçük sayının ikinci hedefi verdi. 2 sayı oluştur dedi. Bunların nesini al dedi bize? Toplamını. Hadi en büyüğü oluşturalım. 5 basamak ki önce neyi kullandım? 9'u. Sonra 7'yi. Sonra 4'ü. Sonra 1'i. Sonra 0'ı. Bu en büyük maksimum. En küçükte 0'ı kullanamıyorum. Neyi kullandım? 1'i. Sonra 0, 4, 7, 9. Sonra bunları ne yapmamızı istedi? Toplamamızı istedi. 9, 8, 8, 7, 10. 107.889 seçeneği ile nerededir diyoruz cevabımız? Ceyhan'dadır diyoruz. Evet, şimdi 12 ile 40 arasındaki doğal sayıları yazmak için kaç tane 3 rakamı kullanılır? Şıklara 3 koysaydı atlayabilirdiniz. Şimdi bakın 12'den sonra neyi yazmamız lazım? 13 bir tane kullandık. 13'ten sonra 23 yazmam lazım. Bir daha kullandım. 30'da hep 3 rakamı kullanacağım. Bak buraya dikkat edin. 30, 31, 32, bak burası alarm veriyor. 33 burada kaç tane kullandım diyor. 2 tane. 34, 35, 36, 37, 38, 39. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 deme. Bir de burada var. Buradan 11, 12, 13. Yanıt nedir diyoruz? Bursa'dır diyoruz. Bu taraftaki sorumuza geçelim. Şunu bir daha büyüteyim. Evet, aşağıdaki verilen toplama işlemine göre A artı B artı C kaçtır demiş. Şimdi bakın 4 ile C'yi toplamış 6 etmiş. 4'e ne eklersek 6 eder çocuklar? 2. A ile 3'ü toplamış 9 etmiş. 3'ün üzerine ne eklersem 9 eder? 6. Bak daha eldeli bir şey gelmedi. 8 ile B'yi toplamış 3 etmiş. 3 etmez. 13 edecek. 13 etmesi için buraya ne ekledim? 5. Elde var. 1, 7, 8. Bundan sonra ne istemiş? Toplamlarını. 8, 2, 6 daha 8, 5 daha 13. Yandaki bölme işleminde kalan kaçtır? Hadi beraber bölelim. İçerisinde 3 defa var. 18, 78. 15'ten 8 çıktı. 7. 7'den 7 çıktı 0. Yanına 4'ü indirdim. 74'te 2 defa var. 52. 12'den 4'ten 2 çıktı 2. 7'den 5 çıktı 2. Yanına 7'yi indirdim. Şimdi içerisinde kaç defa var? 8 defa. 6 kere 8 48. Elde var 4. 8 kere 2 6. 4 daha 8 kere 2 16, 4 daha 20. 7'den 8 çıkmıyor. Burayı 1 yaptım. 17'den 8 çıktı 9, 1. Kalanımız neymiş? 19'muş diyoruz. Evet, bir diğer sorumuza geçtik. Verilen çarpma işlemine göre A artı B artı C kaçtır? 17 ile 10'u çarpıyorsan A'nın yanına bir tane 0 atarsın. 170. 170 ile 5'i çarpıyorsan 170'i 5 ile çarparsın. B kaç gelir? 850. 850'yi 10 ile çarpıyorsam yanına bir tane 0 atarım. 8500. Şimdi bunların nesi istenmiş? Toplamı istenmiş bizden. 8500, 850, 170, 0. Sonu sıfırlı olan bir tane var. Cevabımız ne? Bursa. Hocam yapmadın. Yapmana gerek var mı? Bir tane sıfırlımız var. Cevabımız Bursa. Ama senin için yapayım. 7, 5 daha 12 elde var 1. 13, 14, 15 elde var 1, 9. Hocam böyle pratik yapabilir miyiz? Elbette. Nerede pratiği gördün yapıştırıp geçeceksin o sorulara. Evet, yukarıdaki verilen sayı örüntüsünde A yerine hangi sayı gelmelidir? Bak 9 artmış, 9 artmış, 9 artmış, 9 artmış. 43'ü 9 arttırırsak ne gelir? 52 gelir. Şekil örüntüsünde 12 adımda kaç tane çizgi vardır? Burada 3 var galiba. Burada 6 var. Burada da 9 var. Hep 3 katı. 12. adımda 12'nin 3 katından kaç gelir? 36. Hocam ben bunları tek tek yazsam doğru olur mu? Olur ama uzun yapmış olursun. Diğer bir sorumuz 9'un karesi dedi. 9 çarpı 9'dan 81. 6'nın karesi dedi. 6 çarpı 6'dan 36. Sonu 7'li olan bir tane var. Cevap Denizli'dir. 5'in karesi ile küpünün toplamı dedi. 5'in karesi 5 üzeri 2 olarak yazılır. 5 çarpı 5'ten 25. 5 üzeri 3, 3 tane 5'in çarpımı 5, 25, 125. İkisini toplarsak cevabımız nerededir? 150 seçeneği ile Ceyhan'dadır diyoruz. Evet, 7'nin karesini gülen surat <laughs> olarak vermiş. 4'ün küpünü ay, yıldız da oradaki sayılar olarak vermiş. Büyükten küçüğe doğru sıralanması. 7'nin karesi 7 çarpı 7'den 49'dur. 4'ün küpü 4, 16, 64'tür. Yıldızı bulalım. 3'ün küpü 3, 9, 27. 5'in karesi 5 çarpı 5'ten 25. Toplarsam 52. Büyükten küçüğe mi demiş? Evet. En büyüğü hangisi olacak? Ay olacak. Aydan sonra hangisi gelecek? Yıldız gelecek. Cevabımız nerede? Ceyhan'da. Hadi buradaki sorumuzu da yapalım. İşlem önceliği parantez içerisindedir. Parantez içerisinden sonra çarpma yapılır. 5 ile 8 toplandı 13. 13 ile 6'yı çarparsak cevabımız kaç gelir? 78 gelir. İşlem önceliğimiz yine parantez içerisindedir. 35'i 7'ye böldüm. 35'i 5'e böldüm. 7. Konuşamadım aslında, cevabı yazıyordum bir taraftan. 35'i 5'e böldüm 7. 8 ile 7'yi çarptım 56 diyoruz.
Evet. İşleminin sonucu kaçtır demiş. Bakın işlem önceliklerine dikkat edelim. İşlem önceliklerimiz parantez içerisinde. Burası 10 yaptı. 3 çarpı 10 30 yaptı. 40 yaptı. 40 çarpı 5 200 yaptı. 230'un toplamı istedi. Topladım. 230 oldu. Aşağıdaki verilen, hatta alttaki soruyu da çözelim. Buraya ayrı çözelim. Buranın paydasını neyle genişletiyorum? 2 ile. Niye? Biri 8, biri 4. Paydaları eşitlemem lazım. 5 bölü 8'imizi aynen yazıyoruz. Burayı çarpıyoruz. Bak 1 kere 2, 2, 4 kere 2, 8. Topladığımızda ne geliyor? 7 bölü 8. Cevap nerede? Ceyhan'da. Hadi burayı da yapalım. Orada bir şey anlatacağız çünkü bir daha. 2 ile genişlettik. 7 bölü 10 eksi 2 kere 2 4. 4 bölü 10. 7 bölü 10'dan 4 bölü 10 çıkarsa 3 bölü 10'dur. Cevap Denizli'dir. Hocam burada ne anlatacaksın? Niye sona bıraktın? Bakın çocuklar, paylar aynı ise bak 1 milyon doları paylaştırdığında 4 kişi paylaştığında mı çok alırsın? 5 kişide mi 6 kişide mi? Ne kadar az paylaşırsan o kadar çok alırsın. Yani burada en büyük 1 bölü 4'tür. Hatta sıralayalım. En büyük 1 bölü 4'tür. Sonra 1 bölü 5'tir. En küçük ise 6 kişi paylaştığında en az alırsın. 1 bölü 6, 1 bölü 5, 1 bölü 4 olması lazım. Cevabımız nerededir? Ceyhan'dadır diyoruz. Evet çocuklar, bu video serimizin ilk videosuydu. Diğer videolarımıza buradaki kartlara tıklayarak ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.